Sayın Günal, buyurunuz. Sataşma olunca usulü var efendim. Buyurunuz Sayın Günal.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Buyurunuz.
Sayın Elitaş'ın
Lütfen.
değerli arkadaşlar.
Lütfen Sayın Zozani. Lütfen.
Sayın Başkanım yeniden
Sayın Zozani lütfen kürsüdeki sayın milletvekiline söz verdim. Buyurunuz Sayın Günal.
teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli arkadaşlar, gecenin bu saatinde o kadar bağırmayın. Yani şimdi birisi parazit diyecek. ELİTAŞ gelecek, burayı gelecek. Gecenin bir köründe bir yerden çıkıp geliyor, bir gidiyor. Sonra burada ne olduğundan haberi yok. Sonra diyor ki ya 58. Ya bir gün boyunca konuşuldu. Yanındaki arkadaşına bir sor, ayıp olur sonra. Ya tutanağı bırak yanından. Doğan'a sor. Mahir Bey'e sor. Arkadaşlar 58 görüşüldü mü diye. Ya hepiniz buradaydınız. Pardon. Çoğunuz yoktunuz ama ya burada kendi grup başkan vekiliniz, kendinizin söylediği sayın, bakın değerli arkadaşlar, Sadık Yakut Bey buradaydı. Bunların hepsi konuşuldu. Ben Sayın Elitaş'ı anlıyorum. Adil Bey'in dediği gibi şimdi bir jübile yapmak istiyor ama jübile maçında böyle kırmızı kart görerek millete tekme tokat girilmez. Başlama vuruşunu yapacaksın. Son maç olduğunu bileceksin. Yavaş yavaş sen ne yapıyorsun? Girdin başlarken bir hakeme tekme, dönüyorsun bir futbolcuya tekme. Böyle jübile maçı olur mu ya? Yani şimdi anlıyoruz. Yani anlıyoruz tamam yani ama bu kadar da olmaz. Yani yarın ne olacak? 3 dönemin bitiyor. Tamam, bir sürü biten arkadaşımız var. Hiçbiri senin kadar agresif değil vallahi. Ya burada hakikaten bir şey yok mu? Ben ekonomi yönetimiyle ilgili demin söyledim arkadaşlar. Bir kafa karışıklığı var diye ama grup başkan vekilinin biri geliyor başka bir şey diyor, öbürü çıkıyor başka bir şey diyor. Şimdi söylerken en azından bir tutarlılık olması lazım. Siz şimdi o hukuksuzluğu yapınca biz itiraz ediyoruz. Bu sefer diyorsun ki parazit diyorsun. Dön bak bakalım o zaman şimdi hepsine bizim şimdi konuşuyorlar. Ne diyeceğiz? Biz konuşurken de onlar araya giriyor. Yani tamam kızıyorsunuz biliyorum ama bu şekliyle olmaz. Yani bu saatten sonra gelip gerilim yaratarak bir şeyleri yapabileceğinizi zannediyorsanız onun olmayacağını gördük. Burada geleceksiniz. İç tüzüğe hepimiz uyacağız. Sayın Baruk Başkan Vekilleri de burada iç tüzüğe uygun şekilde 58'e göre de söz istenir, 69'a göre de söz istenir, 63'e göre usul tartışması da açılır. Hepsi yapılır. Yani eğer kanunun görüşmesi tekemmül etmemişse bu şekliyle tamamlanmadan başlamışsa bununla ilgili tartışmamızdan da daha doğal bir şey olamaz. Onun için gelin her seferinde kendimize göre hukuk uydurmaktan vazgeçelim. İlla ki kalkıp karşıdaki meclis başkan vekiline taciz ederek, daha önce sizin Sayın Bahçekapılı ile yaptığınız tartışmaları da hatırlıyoruz. Ben tutanaktan çıkarayım. Siz ona ne dediniz, o size ne dedi bir gösterelim bakalım. Yani sadece hanımefendiye değil. Ha ne olmuş? Getirmeyen, göstermeyen namerttir.
Lütfen karşılıklı konuşmayınız.
Kim atmış görsün bakalım.
Lütfen karşılıklı konuşmayınız.
Ben kırmadım. Yalan söyleyen kim? Ne olsun? Ha?
Lütfen karşılıklı konuşmayınız.
Tamam getirin. Yalan söyleyen namerttir. Kim kırdıysa onu. Sor bakalım kim kırmış? Nerede Hasip Bey? He?
Teşekkür ederiz Sayın Günal. Teşekkür ederiz Sayın Günal. Sayın Günal, teşekkür ediyoruz.